Merhaba arkadaşlar. Ben bugün promosyon ürünümüz olan Bio şampuandan size bahsetmek istiyorum. Şimdi Bio şampuanımızda, Ersağ Bio şampuanda çok güçlü bitki ekstratları var arkadaşlar. Bu yüzden haftada üç kereden fazla kullanmamamız gerekiyor. Eğer her gün veya günde iki kere yıkanan biri iseniz, yani saçlarınızı yıkayan birisiniz, diğer şampuanlarımızla birlikte dönüşümlü olarak kullanabilirsiniz. Hem erkek hem kadınlar için kullanılabilir. Bu içeriğindeki bitki ekstratları nelerdir? Bundan da bahsetmek istiyorum ben. Ginseng var arkadaşlar içerisinde. Saç köklerini uyarıyor. Saç dökülmelerindeki kan damarlarını uyardığı için kan ile dolmasını sağlıyor. Bu da ne demek? Yeni hücrelerin oluşmasını, yenilenmesini, güçlü kalmasını sağlıyor. Ayrıca at kestanesi var içeriğinde. Saç kılı ve kökü için çok faydalı bu at kestanesi ekstratı. Neden önemli? Saçı besliyor ve nem kazandırıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz saç kökleri ve saç için nem çok önemlidir. Meyan kökü var. Sağlam saç içindir meyan kökü. E, ayrıca bal var e, içerisinde biyo şampuanımızın. İyileştirici ve nem tutma kapasitesini artırıyor. Hani dedik ya işte at kestanesinde nem kazandırıyor diye. Bal ile de, içerindeki bal ile de bu nem tutma kapasitesini arttırdığımız gibi kırık oluşmasını engelliyoruz arkadaşlar. Saçlarımızda yıpranıp kırık, hani bayanlarda özellikle veya uzun saçlı kişilerde olur ya kırık sorunu, bunu önlüyor. E, bu e, bizim biyo şampuanımız nemsiz ve kuru saçlar için idealdir, kullanılabilir. E, ayrıca gül yağı ve papatya, papatya yağı var arkadaşlar içerisinde. Saç için gerekli olan yağlardır bu ikisi de. Provitamin B beş e, var ayrıca. Nedir bu? Saçlar e, uca doğru uzadıkça hacimsiz tüy gibi olur. E, kökten uca e, beslenme yapabilmesi için içerisinde provitamin B beş olması gerekir. E, yani sırf bu saçlarınızın kökten uca kadar beslenmesini istiyorsanız da biyo şampuan kullanabilirsiniz. Ayrıca biyo şampuanımızın içinde kırmızı biber var arkadaşlar. Uyarıcıdır. E, mikrobik etkiyi kaldırır. E, biyo şampuan saç dökülmesi karşıtı, karşıtıdır. Ee, özellikle şu an saç bakım toniği olan e, biyo şampuan ve saç bakım toniği birlikte hediye veriliyor. E, bu Nisan ayı içerisinde. E, biyo şampuan saç dökülmesi karşıtı demiştik. Stres kaynaklı saç diplerinde e, yangı, e, acı hissedenler biyo şampuanı çok rahatlıkla kullanabilirler. İlk kullananlarda e, saçta sertlik yapabilir arkadaşlar. Bu çok normaldir. Böyle durumlarda saç bakım yağı veya kreminden yardım alabiliriz. Saç bakım yağımızda şuradaki gibi yardım alabiliriz. Şöyle yapılabilir.
Haftada üç dört kez yıkıyorsak ilk gün biyo şampuan ve saç toniği, ikinci gün saç tipine göre başka bir şampuan ve lavanta suyu ile bu şekilde bir döngü oluşturabiliriz. Yeni sağlıklı saç çıkmasını sağlıyor biyo şampuan. E, Koparak dökülen saçlara, özellikle kuru, boyalı, yıpranmış saçlara çok ışıl işlem gör, ısıl işlem gören, işte fön, saçını sürekli kurutmak zorunda kalanlar için biyo şampuan çok ideal. İnce telli saçlara da bakım yapıyor arkadaşlar. Ee, özellikle biyo şampuanımızı biz saç kıran problemi olan kişilere de öneriyoruz. Eğer saç dibi el ayası halinde değilse, el ayası iç, şeklinde değilse bu biyo ve tonik başka destekleyici şampuanımızı da saç tipine göre tabii ki destekleyici şampuanımızı verdiğimizde, önerdiğimizde kişi düzenli ve istikrarlı bir şekilde kullandığında önce tüycükler, sonra özellikle özellikle at kestanesi şampuanı ile birlikte saç tipine uyuyorsa veya propolis şampuanla birlikte o tüycükler kıla dönüşüyor arkadaşlar. Bu propolisli, argan yağlı, at kestanesi şampuanla besleyerek e, saç oluşumunu destekliyor arkadaşlar. Bizim burada dikkat etmemiz gereken püf nokta, bizim şampuanlarımızda az kullanıyoruz ve çok duruluyoruz arkadaşlar. Daha önceden kullandığımız kimyasal şampuanlardaki alışkanlığımızı Ersağ şampuanlarında gerçekleştirmiyoruz. O şekilde kullanmıyoruz arkadaşlar. Ne kadar kullanıyoruz? En fazla iki nohut tanesi büyüklüğünde avucumuza alıyoruz, inceltiyoruz. Elimizde ısıtarak aşağıdan yukarıya doğru saç derimizi tırnaklamadan, kazım, kazıma işlemi yapmadan masaj yapar şekilde aşağıdan yukarıya doğru yapıyor, o şekilde uyguluyoruz ve bolca duruluyoruz. Yani öyle bilindiği gibi eski alışkanlıklarımızdaki gibi bol bol dökmemize gerek yok arkadaşlar. Şu an şirketimizin bize çok güzel hediyesi biyo şampuan ve saç bakım toniği. Eğer e, bahsettiğim bu e, saç diplerinde sorunu olanlar varsa kaçırma, kaçırmasın derim. Hepinize Ersağlı güzel günler diliyorum sevgili arkadaşlar.